Evet. yirmi yedi Mayıs tarihinde yaklaşık bundan iki yıl üç ay önce seçildik. O zaman seçilirken üç adayla olarak yarıştık. Ee, Sayın Çerçioğlu'nun desteklediği bir Hüseyin Yıldız vardı. Bazı basın mensubu arkadaşlarımız yakinen kendisini tanırlar. Bir de Sayın Ahmet Öztürk vardı. Bir de ben vardım. Ee, ben örgütün adayı olarak o seçimi arkadaşlarımla beraber, Güzide Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımla beraber yirmi sekiz oy farkla kazandık. O zamandan bu zamana neler yaptık? Bunu en iyi tespit eden aslında basın mensuplarıdır. Partiyi kiradan, kötü bir binadan kurtardık. Aydın'ın en müstesna yerinde bir parti binası aldık. O oturduğunuz, oturduğumuz koltuklar, kullandığımız bu masa ve sandalyeler arkadaşlarım sayesinde, yönetici arkadaşlarım sayesinde kapı kapı dilene dilene bunları aldık. Şu oturduğunuz koltuklarda il başkanı ve yönetici arkadaşların da cebinden para çıktı. Belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı hariç, belediye başkanı arkadaşlarımızın cebinden de para çıktı. Kumbarasında parasını biriktiren partilimizin çocuğundan dahi para çıktı ve buraları almak durumunda kaldık. Bu partinin akvaryum gibi bilgisayarı vardı. Artık akvaryum gibi bilgisayarı yok. Bu partinin içerisinde yedi tane laptopu var. Sadece bizim değil, laptopu olmayan, dizüstü bilgisayarı olmayan bütün ilçelerimize bilgisayar temini de yaptık. Önümüzde hedeflediğimiz bir gün vardı ki Kuşadası, Söke, Didim ve Nazilli'ye de bir parti binası alalım, onları da kiradan kurtaralım. Hedeflerimizden bir tanesi buydu. Bir de Aydın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı Sosyal Tesisleri diye bir tesis açacaktık. Önümüzde planlamamızın birisi de buydu. Nişanı olan, düğünü olan, kınası olan, burayı kullanmak isteyen partilimiz ücretsiz olarak buradan faydalanacaktı. Dolayısıyla partilimize sosyal bir tesis kazandırarak da onlara bir nebze olsun nefes aldırabileceğimiz bir ortamı yaratacak idik. Yine göreve gelmeden önce Sevgili çalışanımız Özlem Hanım burada. Yaklaşık iki yıllık sigorta primi ödenmemiş. Emekten yana, işçiden yana, emeğe saygı duyan bir partinin işçisinin sigorta primini ödeyemeyecek durumda olduğu ve icralık olduğu bir pozisyonda teslim aldık. Ve bizim sigorta prim borcumuz hiç yok. Biz stopajlar ödenmemiş, maliyeyle icralıktık. Maliyeye bir kuruş borcumuz kalmadı. Bir basın mensubu arkadaşımız şey demiş, parti binasının kapısını kapadı, kilitlediler, işçisine bile maaş veremiyor demiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Aydın Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir kurum ve kuruluşa ve hiçbir kişiye bir lira borcu yoktur. Bir kuruş borcu yoktur. Ne çiçekçiye ne böcekçiye, ne herhangi bir işletmeye bir kuruş dahi borcu yoktur. Ve kasasında bugün para vardır. Biz yirmi küsür milyarla borçla bu partiyi teslim aldık. Aynen o kadar parayla kasamızda şu an paramız var ve bu parada harcamalar bittikten sonra, hesaplamalar yapıldıktan sonra elimizde kalan para da bu ve bunun miktarı da bu para. Biz partimizi kötü yönettiğimizi hiç düşünmüyoruz. Bu partiyi kavgaya da sürüklemedik. Biz şunu yapmak istedik. yirmi yedi Mayıs'ta seçilirken yaptığım konuşmayı gün gibi hatırlıyorum. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna oturuyorum. Ben il başkanıyım. Ben bu partiyi il binasından yürütürüm, yönetirim. Ben zabıta il başkanı olmam. Ben itfaiyeci il başkanı olmam. Ben yaver olmam. Ben çantacı olmam demiştim. Oralardan buralara geldik. Benim bir tek kusurum varsa bu partiyi belediyenin içerisine tıkmamak. Benim en büyük kusurum bu. Ben belediye başkanından talimat almam. Ben zabıta müdürlüğünden talimat almam. Atatürk bizi bana böyle öğretmedi. Bülent Ecevit böyle öğretmedi. Altan Öymen böyle öğretmedi. Deniz Baykal böyle öğretmedi. Kemal Kılıçdaroğlu böyle öğretmedi. Biz bu partiyi partiden yönetmeye çalıştık. En büyük kusurumuz da bizim, eğer kusur ise. Değerli arkadaşlar, Doğrudur. Yönetimin içinden istifalar oldu. Bu istifalar şöyle özetleyebiliriz. Bu istifaların büyük bir çoğunluğu belediye meclis üyesi adayı olabilmek için istifa etti. Çünkü hatırlarsanız belediye meclis üyesi olmak için eğitime gitmek gerekiyordu ya, para yatırmak gerekiyordu ya. O nedenle eğitime gidebilmek, parayı yatırabilmek için de yönetim kuruluyla irtibatı olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu belediye meclis üyesi adayı olabilmek için istifa etti. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı devamsızlıktan dolayı üst üste üç yönetim kurulu toplantısına mazeretsiz ve özürsüz gelmedikleri için, ki biz bu kuralı esnettik, sekiz dokuz defa gelmeyen oldu Remzi Uğur gibi, İhsan Kaya gibi. Bu arkadaşlarımız da mazeretleri olmadan yönetim kurulu toplantılarına katılmayıp hiçbir katkıda bulunmadıkları için biz, bizim tarafımızdan düşürüldü. Bir kısmı bu bir iki tanedir. Gel bakalım seni belediye ileriki dönemde Doğu bölgesinden Süleyman Bülbül bunun adı, milletvekili adayı yapalım, istifa deyip bu noktada siyasi vaatlere kanan, elma şekeri yalayan çocuklar gibi gitti. Büyük bir kısmı da çocuğunu işten atarız, yeğenini işten atarız, iş yerini kapatırız, sana ceza yazarız diye mecburen istifa ettiler. Bir yönetici arkadaşımın çocuğu hakkında gece bir buçukta bir haber çıktı. Bir internet sitesinde. Gayri ahlaki. O haber yayınlandığını anladığı an arkadaşımız aradı kişiyi, istifa etmezsen yazıyı yayınlarım dedi. İstifa etti arkadaşım. Bir başka arkadaşımın müdürü arandı. Müdürü arandı. Ve müdürü aranarak arkadaşımızın işten çıkarılması tehdidiyle arkadaşımız istifa etmek zorunda kaldı. Bir başka arkadaşımız iş yerinin önündeki koyduğu masa sandalyeyi kaldırırız demek suretiyle mecburen istifa etmek zorunda kaldı. Bu o kadar çok İnsanları artık sıktı ki yönetici olmanın bir bedeli vardı ama bu bedel iki tane kalemşör basın mensubuna yazı yazdırarak olmamalıydı. Dikkat edin, aleyhimize yazı yazan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğuna bakın, ya kızı ya karısı Ayba'da çalışıyor. Benimle uğraştıklarının yarısını A K P ile uğraşsaylardı yüzde kırk üç nokta sekiz, bahsettiği gibi hanımefendinin yüzde altmış beş olurdular. Konya birinciydi, biz ikinciydik ya. Konya'yı yakalardık. Ama bu kafayla ne Konya'yı yakalarız ne Anya'yı yakalarız. Hiçbirini yakalayamayız. Bu böyle devam ettiği müddetçe örgütler kendi iradeleriyle ve taban hareketiyle hareket etmedikleri müddetçe ne devrimden, ne devrimciden, ne Atatürk'ten bahsedemeyiz. O nedenle ben bir kez daha tekrar ediyorum, bir kez daha söylüyorum. Ben bu partide il başkanlığı yapmaya geldim. Birinin adamı olmak için gelmedim. Yaverlik yapmaya gelmedim. Çantacı olmaya gelmedim. Başsavcı olmaya da gelmedim. Ben il başkanı olmaya geldim. Ve bunu biz böyle yöneteceğiz. Değerli arkadaşlar, sadece bina almadık. Bakın bu partinin son model bir arabası var. Makam arabası değil bakın. on yedi kişinin içine binebileceği, basın mensubuysa basın mensubu, kadın koluysa kadın kolu, gençlik koluysa gençlik kolunun emrinde, örgütün emrinde bir arabamız var. Buharkent seçimlerinde kırk beş gün bu araba oradaydı. Hiç buraya gelmedi. Orada çalıştı bu araba. Araba aldık bu partiye biz. Eksiğini üye arkadaşlarımızdan tabiri caizse dilene dilene tamamladık. Ne noktadan ne noktaya geldiğimizi ben çok anlatmayacağım. Süreç içerisinde bunu göreceğiz ve yaşayacağız. Gelen gideni aratır mı? Aratmaz mı? O zaman bir daha bakacağız bu işlere. Değerli arkadaşlar, Aydın İl Yönetimi'nin düştüğüne ilişkin bir takım basın mensuplarının yazıları, çizileri var. Benim de dün hepinizden bir helallik istedim. Bu konuda Facebook'ta paylaştığım bir yazı da var.
Ancak elimde resmi bir yazı yok. Az önce aradım, tekrar görüştüm. Resmi bir yazının olmadığını, böyle bir temayülün, böyle bir düşüncenin olabileceği noktasında bir değerlendirme aldım. Saat on bir sıfır sıfır itibariyle. Yazı belki öğleden sonra gelir, belki üç gün sonra gelir, belki hiç gelmez. Fakat biz yirmi yedi Mayıs'tan bu zamana kadar acaba ne zaman görevden alınırız, nasıl bizim kafayı koparırlar diye iki yıl üç ay boyunca tetikte gezdiğimiz için bir kez daha tetikte gezme gereği hissettik. Şimdilik görevimizin başındayız. Ne kadar başındayız onu bilmiyorum. Ama başındayız. Yani başında olmasaydım herhalde buraya beni oturtmazlardı. Arkadaşlarımın birçoğu da dedi ki buraya gelirken acaba biz parti binasını almazlar mı? E geldik baktık öyle bir direnç yok. E dedik ki oturalım o zaman buraya. otuz Ağustos'ta da çıkarız törende aslanlar gibi bu partinin başında il başkanı olarak törenlerde katılırız. Ha, yazı gelirse hepiniz hakkınızı helal edin. Hepinizin bize e, katkısı vardır. Hepiniz hakkınızı helal edin deriz ve biz bu partinin gerçek sahipleriyle oturup bunu paylaşmasını da biliriz, ağlaşmasını da biliriz, vedalaşmasını da biliriz. Adnan aleyhime yazı yazmıştır çok sefer sen. Benim onu sevmemi engelleyebilir mi? Engellemez. Niye eleştirmiştir? Katlanacaksın kardeşim, siyaset. Ama küfür etmemiştir. Anama, karıma, kızıma laf etmemiştir. Açın bugün okuyun haberleri. Ne rezillikler yazıyor. Ben zannediyorum ki bir tek futbol hakemlerinin cinsel tercihlerini değerlendirmiş, bizimki de değerlendiriyor. Biz futbol hakeminden beter olduk. kırk bin kişi söylüyordu, kırk defa yazı yazıyor. O nedenle yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın tamamını bugün burada bulunması ve destek vermesi gerekçesiyle resmi yazı gelene kadar görevimizin başındayız. Resmi yazı gelene kadar o saate ve o dakikaya kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet etmeye hazırız. Hizmet etmeye de devam edeceğiz. Yazı gelene kadar. Yazı gelince bir daha belki sizi böyle rahatsız eder. Bu koltukta değil ama şurada bir yerde oturarak size cevap verebilirim ve sizinle bunları paylaşabilirim. Benim aslan gibi on üç tane yönetici arkadaşım var. Baskıya boyun eğmemiş. Kulluk etmemiş. Çantacılık yapmamış. Aslan gibi on üç tane arkadaşım var.
Kutluyoruz abi.
Batabilen bir gemiyi önce fareler terk eder. Benim aslan gibi arkadaşlarım var. Terk etmediler. Tüzüğün kırk ikinci maddesi açık. Diyor ki iki bölü üçün altına düşersen düşersin diyor. Kaç benim sayım? on dört. yirmi birin iki bölü üçü kaç yapar? on dört. on dördün altına düşmem lazım. Düşmüş müyüm? Düşmemişim. Ama iki bölü üç hesaplarlarken beni saymıyorlar. Ben yönetim kurulu üyesi değilmişim. Ben başkanlıktan istifa etsem yönetim kurulu üyesi olamıyor muyum? Onların yarım oyu benim iki oyum mu var? Birer oyumuz var. Hesap edilirken böyle hesap ediliyor. on üç nokta otuz üç oluyor, o da on üçe indiriliyor ve böylece düştün deniyor. Bakacağız. Yargıda bakabiliriz. Üyenin teveccühüne sunabiliriz. Bakacağız. Bu işler belediyelerin ile ilçeye yönetmek sevdası kalkmadığı müddetçe bu sıkıntıları yaşarız. İlçe başkanıydım, kovuldum. İl başkanı olarak geldim. İl başkanı olarak buradan çeker gider ve baskıyla, tehditle, şantajla düşürülürsek neyle geleceğimizi siz iyi bilirsiniz.
Ankara, Ankara.
Ankara'da olmayabilir. Kurultay var. Benim arkamda on üç tane aslan gibi il yöneticim yok. Benim arkamda seksen tane aslan gibi il başkanım var. elli üç tane il başkanı aradı beni dün. elli üç il başkanı. Gümüşhane, Giresun, Ağrı, Van, Diyarbakır, Urfa, Çorum, Iğdır, Muğla, Denizli, Isparta, Burdur, daha Konya, Antalya Kurultay delegelerinin on yedi tanesi aradı bizi. Kınıyoruz dedi. Arkandayız dedi. Benim aslan gibi arkamda seksen tane il başkanı var. Versene bir tanesine de ayvadan iş göreyim bakayım. Kandırsana bir. Kandırabiliyor musun, kandıramıyor musun? Bu zamana kadar sustuk. Biz bu zamana kadar susmamızın temel sebebi pısırıklığımızdan değil. Biz nezaketimizden sustuk. Partiye olan ve partimize olan saygımızdan sustuk. Bundan sonra susmayız.
Kalemşörlerle değil, oturup kendimiz bu konuda cevap yazarız. O nedenle bugün burada toplandık. Siz de sağ olun, bize güç verdiniz, katkı sundunuz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben darbenin her türlüsüne karşıyım. Askeri de olabilir, sivil de olabilir, belediye darbesi de olabilir. Her türlüsüne karşıyım. Asla bu partiyi bulaştırtmayacağız. Bu işin içerisinde, bu tezgahın içine düşürmeyeceğiz. Gün gelir düşerse de buradan sıyrılmasını, buradan kurtulmasını kurultaylarda, kongrelerde iyi biliriz. Bizler ahlaklı, namuslu insanlarız. Belediyeye sahte diplomayla başvurup bize iş verin diyenlerden değiliz. Biz üç kadeh şaraba kendini satanlardan da hiç değiliz. Biz bu parti için bedel ödedik. Ödemeye de devam edeceğiz. Tam bağımsız Türkiye için, halkların kardeşliği için kahrolsun faşizm diyen, emperyalizm, kahrolsun emperyalizm diyen, Deniz Gezmiş'in sandalyesinden daha basit sandalye.